Şimdi Barla'ya geldiği zaman dört ana talebesini görüyorduk. İşte bunlardan da birisi Marangoz Mustafa Çavuş'tur.
Çok hoş.
Bu Mustafa Çavuş 1983 yılında doğmuş ve 83 ve 18 sene harpte kalmış.
1883.
Sonra sağ olarak dönüp geliyor. Marangozluk vazifesiyle geçimini sağlıyor. Üstad Barla'ya gelince ilk çınar ağacındaki o gördüğünüz köşkü o yapıyor.
Köşkü o yap.
Üstad da tanışmasına sebep oluyor. Yani bir bunu yapacak kimse yok mu deyince önündeki o sınırında
Yani üstadın evinin önünde o üç başlı çınar ağacı, oradaki
Köşkü yapan.
köşkü yapan adı <laughs> onu yapan idare gece paylaşabildiği bir mahal, bir menzil.
köşkü yapan, yani köşk dediğimiz tahtalardan <laughs> kurulmuş, üstadın üzerinde namaz kılıp ibadet edebildiği, evrat ve eskarını geceleri paylaşabildiği bir mahal dostlar. Hepimizin bildiği bir mahal bu. Bildiğimiz Yokuşbaşı Mescidi'nin önündeki üç dallı ana çınar ağacı ki Üstad Bediüzzaman'ın tefekküründe çok ayrı bir yeri var. Hakikaten Risale-i Nur'da birçok yerde o çınar ağacı örnekliği üzerinden açılmış bahisler hakikaten hepimizin alemine çok nurları katmış. O çınar ağacına böyle bir marangozluk faaliyetiyle beraber bir kısım tahtalar yerleştirilmiş. Üstad da orada geceleri evrat ve eskarla meşgul.
Orada yaz günlerinde evrat ve eskarı böyle tanışıyor Mustafa Çavuş'la.
Böylece tanışıyorlar Mustafa Çavuş'la.
Mus Mescidi'nin tamirinden sonra oranın sobasına, yakacı odununa, kibritine, gaz yağısına 8 sene kimseye hissettirmeden o vazifeyi görüyor.
Gaz yağı.
Bu şimdiki gençlerimiz bunu kibrit neyi ki, gaz yağı neyi ki diye belli ki derler bunu, hafif görürler.
Tam buraya bir virgül koyalım mı?
Koyalım.
Değerli dostlar, Muş Mescidi yıkık. Üstad Bediüzzaman'ın geldiğinde metruk bir yer. Üstad Bediüzzaman burayı tamir ettirerek faaliyeti açıyor. Kendisinin imamlık vesikası var. İmamlık vesikasını şarkta almış. Bu nedeniyle, imamlık vesikası nedeniyle de bu mahalde, bu Muş Mescidinde namaz kıldırmaya başlıyor Üstad. Fakat bu vasat ve zeminde orada da Şemi Güneş yine müezzin. Bu dönemde de Mustafa Çavuş o az önce kaldığın yerden devam et.
Müezzinini yapıyor.
Himmet abi o hakikatli bir biçimde oranın gaz yağına tahallük eden bütün hizmetini görüyor.
Görüyor.
Çünkü o dönemde gaz yağı niçin lazım? Işıklandırma için lazım.
Landırmak lazım ve bulunmuyor.
Yani bulunmuyor.
Vesikeyle alıyorsun.
Evet.
Kıymetli tabii o zaman.
Evet.
Ya o yüzden <laughs>
İşte biraz onu açalım. Yani izleyicilerin hakikaten o dönemi bilmeyenlerine daha net bir biçimde o vasatı yaşatmak açısından girdim. Himmet abi devam edelim.
evet. Marangoz Mustafa Çavuş bu hizmetin ulviyetini anlamış, devamlı gelip gidiyor ve Üstad eskimiş bir seceresi var.
Ben Bayram abiye sordum, Mısır'dan gelmiş o secere. Eskimiş, malum onu burada yenilettiriyor. Lahikalarda geçiyor o. Bu kağıdını kim aldırdı dedim oğluna. Dedi Tüccar Bekir getirmiş İstanbul'dan onun kağıdını. Ve o daire şeylerini de kavaktan böyle üstadın tarifine göre muhtelif büyüklükte daire şeklinde şey kestirmiş. Yuvarlak kestirmiş üstad ona. Marangoz değil mi? Ve üstadın tarifine koyduğu yere de tarif ederek o çizmiş o daireleri korkan. Sonra secere bittikten sonra üstad şöyle durmuş, Bismillah çekmiş. Al bunu sakla, ben mahtumlarından alırım demiş. O zaman bu ağlayarak eve geliyor. Bunu bizzat oğlu Ahmet anlattı bana. Onlar da sormuş, baba niye ağlıyorsun? Biri hakaret, biri mi dövdü? Yok be oğlum demiş. Ben üstaddan evvel vefat edeceğim demiş. Hocadan evvel. Üstad demiyor ona. Hocadan evvel.
Hoca Efendi.
Hoca efendi ben vefat edeceğim demiş. Ne bildin, o mu söyledi demiş. Bu secereyi sakla, ben mahtumlarından alırım dedi demiş. Babam diyor, ertesi gün diyor Eğirdir'e gitti diyor. O Bayram abi de söylerdi, üstadın 3. Said dönemindeki Isparta'daki evinde başucuna astırmış, 1 metre eninde 5 metre boyundaydı derdi. Evet. Onu git diyor bir teneke rule yaptırıyor, soba borusu gibi kapaklı mapaklı. Onu role yapıp içine koyuyor. Gidiyor bahçeden bir kavak ağacı kesiyor. Onun da içini oyarak o teneke kutuyu da oraya yerleştiriyor. Yine ağzına bir kapak çakıyor. İkisini de çağırıyor, Mehmet'le Ahmet'i. Gelin diyor. Çatının bir koluna oğullarını çağırıyor.
Mustafa Çavuş'un oğullarını.
Çatının bir koluna çakıyor onu. Size gel istediği zaman diyor, geli diyor buradan verirsiniz diyor. Dünya gelse onu diyor çatının bir kolu zannedecek diyor ki o çaktığı yeri diyor. Sonra 54 senesinde bir cip alıyorlar.
Evet. 1934'te vefatı.
39. 39.
40'ta.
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 Evet.
1940'ta.
54 senesinde, kendi 40'ta vefat edince 54 senesinde Üstad bir cip alınca Barla'ya geliyor. Bu dağ yolunu takip ederek ciple. Bunu da kim anlattı? Mahmut Çalışkan, Emirdağlı.
Evet.
O anlattı. O zaman gel işte bu sarılıp çınara ağlaması filan o zaman oluyor.
Evet.
Ve Üstad o zaman işte evine çıkıyor, ağlıyor falan. Ondan sonra sakinleşince secere istiyor. Biz de götürdük, verdik derdi.